Şimdi gelelim buna. Şimdi bir hata oluşmuş. Hesap alırken simit on beş adet X, boyoz otuz Y, poğaça adet X yirmi. Boyozla simiti karıştırmıştır. Yani boyoz artı X adet olacak. Simit de Y adet olacak. Şimdi bu denklemi kuracaksın. Daha sonra bunu yüzde on beş fazlası da ilk haline ekleyeceksin. Yani bu denklemi nasıl kuracaksın? Şimdi on beş x artı otuz y artı yirmi x normal alması gereken. Karıştırdığı hesap şu. on beş y oldu artık. otuz x oldu. yirmi x oldu. İlk hesabın yüzde on beş fazlası, yani çarpı ne diyebiliriz? yüz on beş bölü yüz. Yüzü bu oluyor. Yani burası otuz beş x artı otuz y. Sağ tarafta toplayınca elli x artı on beş y. Şimdi dağıtacaksın. yüz on beş çarpı otuz beş x artı otuz y eşittir yüz çarpı elli x artı on beş. Şimdi şöyle bir kolaylık yapabiliriz. Öndeki çarpanlar beşin katı. İçerideki çarpanların hepsi de beşin katı. Dolayısıyla yirmi beşe direkt denklemi bölebiliriz. Birinci çarpanları önce bölelim. yüz on beşi böldüm yirmi üç. İçeriği böldüm yedi x artı altı y eşittir. yüzü böldüm yirmi. İçeriği böldüm on x artı üç. Şurası y olacak tabii. Şimdi dağıtmak daha kolay. yirmi üç çarpı yedi yüz altmış bir yapar. altı yüz otuz sekiz y yapar. üç yüz x, iki yüz x artı altmış y.
X bu tarafa, Y bu tarafa. yüz otuz sekizden altmışı çıkardın. yetmiş sekiz Y. yüz altmış bir iki yüzden otuz dokuz X tam da denk gelecek şekilde otuz dokuza böldün. X eşittir iki Y. Güzel. Şimdi yüz elli lira fazlalığı vereceğiz. Yine her zamanki gibi birinci denkleme. Şurada ekleyelim. Artı yüz elli. Yukarıda tekrar yazmayalım. X gördüğümüz yere iki y yazalım. Şurası yetmiş y olur. otuz y artı yüz elli yani yüz y eşittir yüz x. X yerine ikiye yazdım. yüz y artı on beş y'den yüz on beş y. O zaman yüz y'yi buraya attığımda on beş y eşittir yüz elli. Y buradan on gelir. Şimdi y'miz on. X bunun iki katıydı. X de yirmi. Şimdi bize gruptaki kişi sayısını soruyor. Yani bunları alanların adedini soruyor. Yani x, x, y'yi topla diyor. X yirmi artı yirmi artı bir tane de y var. Cevabımız ne olacak? elli.